Geçmiş olsun. Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın. Ne Allah Allah şifalar versin. Geçmiş olsun. Şöyle bırakalım. Evet. Geçmiş olsun. Evet. Nasılsınız? İyi misiniz inşallah?
Sayın verecek sırada bir hava rüzgar aniden çıktı.
He he.
Aniden saniyelik, saniye, bir anlık evet, toplumun üstüne geldi.
Saniyelik bir anlık bir olay. Evet. Şiddetli bir rüzgar.
Evet.
Hayatı geçmiş olsun. Allah şifalar versin. Kabahati kusuru olanlarla ilgili de mutlaka yasal işlemler yapılacaktır. Ee, büyük geçmiş olsun. İnşallah seni en kısa sürede sağlıklı göreceğiz inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Çok hasta yok. Aşırı rüzgardan ötürü çatımız uçtu ve açık alanda bahçede mahkumların sayımı yapılırken maalesef çatının mahkum kardeşlerimize çarpması sonucu yaralanan mahkumlarımız oldu. Ciddi olarak kabul gören on üç kişi görünüyor. on üçünü de bugün hastanede ziyaret ettik. Diğerleri zaten ayakta tedavi edildi ve taburcu edildiler. E, Merzifon'da on üç, Amasya'daki hastanede de bir arkadaşımızı gördük. Hastanelerimizde şu an itibariyle Amasya'da on dört yaralı görünüyor. Hiçbirisinin hayati tehlikeleri yok. Sadece iki hastamız yoğun bakım ünitesinde tedavi görüyor. Onları da biraz önce ziyaret ettik. Kendileriyle konuşma fırsatı bulduk. Onların da sağlık durumları her geçen gün iyiye gidiyor.
Ben ikinci çatı düştüğünde altta kalanları kurtarmaya çalıştım. O esnada düştü kafama ama sonuçta ağır vaka vardı. Memurum var çağrı. Çok sıkıntılıydı. Nefes alamıyordu. E, Gümüşhacıköy Hastanesi zaten daha ağır vakalar vardı. Ben de kaçtım geri, dedim ki tedavi istemiyorum diye. E, bir iki saat daha demek ki dayanmışım. Ondan sonra gözümü burada açtım.
Baygınlık geçirdiniz olay yerinde.
Baygınlık geçirmişiz ama sonuçta görev, oradakiler de bizim canımız, hükümler de bize emanet, memurlar da bizim canımız. E, kurtarmak gerekiyordu. E, anlık bir şey oldu. Sonuçta ben cezaevi müdürüyüm. Onlar da bize emanet, onları kurtarmamız gerekiyordu.
Geçer inşallah. Gençsiz.
Onun dışında böyle hayatı tehlikeye sokacak bir durum.
Hayati tehlikesi sevdirdi. Geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin.
Rüzgar çıktı, bir baktım çatıdan geliyor. Geriye koştum. Baktım olacak gibi değil. Saç tepeme düşecek diye. İleri kaçtım. Çatı geliyor. Sola kaçınca omzuma vurunca altına aldı böyle.
Çok da uzun sürdü. Bir saatin bir saate yakın sürdü sayım. Ee, bu tabii
on beş dakikalık iş sayım işi mesela.
Firar mı vardı?
firar var diye büyük ihtimal. Çünkü isim isim saymaya başladılar.
Öyle dediler ama.
İsim isim saymaya başlayınca demek ki firar var. Biz onu anladık. Doğal afet olarak ben neden görmüyorum? Biz e, normalde ilk anons yapıldığı zaman sayım içeride, o herkes odalarına çıksın diye anons yapılırken birisi de geldi oradan beri dedi ki herkesi dışarı topla. Dışarıda yapılacak. E, koğuşta yapmadılar sayımı. Havanın bozduğunu ve havanın gürlemeye başladığını gördüler. Yine herkesi dışarıda tuttular. Ta ki çatı yıkılana kadar, bir kaos yaşanana kadar. Veren olmadı. Merdivenden aşağı yuvarlandım ben. Üstümden kaç kişinin geçtiğini bilmiyorum.